Sekreter bayan aranıyor. Yaşı olgun, maaşı dolgun. Yalnız beye yardımcı bayan aranıyor. Dönmeler de olabilir. Allah canınızı ala. Artist olmak isteyenlere müjde. <laughs> Ben de mi artist olsam ne? Çay bahçesine tecrübeli garson. Hıh, bu tam bana göre. Kiralık evler çok ucuz. Bir milyona, iki milyona, yirmi milyon liraya yüzme havuzlu köşk. Allah vay baba, yirmi milyon tam bize göre.
Baba, ev sahibi geldi.
Allah bu ev sahiplerine insaf vere. Kiracı mısın derdin var. Adamın kanını emerler. Bir yamyam da benim başımda var. Ev sahibi değil, Afrika yamyamı. Kazana koyup beni pişirecek.
Baba be! Ev sahibi geldi be!
Ev sahibi mi? Nerede ula?
Ee, burada ya işte.
Aman efendim Osman Bey. Aman. <laughs> Uy babu. Aman beyim, hoş geldin. Sen hoş geldin. Bugün ayın biri, nerelerde kaldın? Gözümüz yollarda kaldı.
Buyur etmeyecek misin?
O nasıl söz Osman Bey? Buyurun efendim. Buyurun. Hoş geldin evimize, şen oldun dilimize. Bayram gecesi, bayram gecesi.
Bugün bayram mı?
Aman efendim, sizin endamınızı görmek bize bayramların bayramı. <laughs>
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ah, ah size ne ikram etsem?
Kiracılarımla bir şey içmek adetim değildir.
İçme, içme Osman Bey, içme. İçine zehir koyarlar da. <laughs>
Ee, ben gitsem artık.
Eh, bunu saymam. Güle güle gidin, beklerim ha.
Ben gideyim artık.
Güle güle gidin, beklerim ha.
Bana verecek bir küçük emanetim vardı. Unuttun mu?
Yok ya, say mı? Ne ola ki?
iki yüz elli.
Hay Allah, unuttum ya. Ali Veli, iki yüz kırk dokuz elli.
Evet, evet. Bu ay için.
Osman Bey, bugün günlerden salı. Şu iki yüz elliyi bir ay sallasak, gelecek ay ikisini de birbirine güzelce bir bağlasak, ne dersin ha?
Gelecek ay bu ev senin için beş yüz bin olacak.
İki ayda bir zam mı olur Osman Bey? Ben iki yüz elliyi veremiyorum, sen bana beş yüz bin diyorsun.
Doların durumundan senin haberin yok mu be adam? Bugün dolar kaç para sen biliyor musun ha? Kaç para söyle bana! Kaç para ha? Söyle!
Püf, sarımsak kokusu da çekilmiyor, hele biraz uzak dur.
Dolar çıkıyor, ben de çıkıyorum.
Dolardan bana ne? Burası Amerika mı?
Ben dolara bağlıyım, çok uzatma, anlıyorsun değil mi beni?
Kısa keselim, ben Türk parasına bağlıyım.
Türk lirası düşüyor be adam.
Sen de kiradan düş.
Düşmem, düşmem. Mobilyalı telefonlu ev verdik sana.
Hadi be, bak, gene kafam kızıyor ha. Geliyorlar, geliyorlar. Aman, cinlerim, şeytanlarım geliyor. Bak keçiler geliyor. Ah, gelmeyin, gelmeyin. Ah! Gelin. Osman'ıma dokunmayın. Bana doğru gelin. Gidin, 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 gidin. Geldiler, bak, bak geldiler. Osman'a dokunmayın. Osman! Osman! Osman'a dokunmayın. Osman'ımı rahat bırakın. Osman! Osman'a dokunmayın. Osman'ı iyi adamdır. Osman iyi adamdır. Ah! Bu ay benden kira almayacak. Ah! Osman'ı rahat bırakın. Osman'ı bırakın. Ah! Sakın Osman'a gitmeyin. Bana gelin. Bana gelin. Aman Osman'a dokunmayın. Osman! Osman'ı bırakın. Osman'ıma dokunmayın. Gelin. Oh. Gelin, gelin, gelin bana gelin, Osman'a gitmeyin. Aman. Osman! Osman'a dokunmayın. Bana gelin, bana gelin, bana gelin. Osman! Osman nereye gidiyorsun ya Osman? Osman Bey! Osman Bey gel yahu, gitme. Allah Allah, korkma ya. Ulan Osman Bey!
Oo.
iki yüz elliyi unuttun.
Oy.
Gel gel.
Ay.
iki yüz elliyi unut. Ulan Allah canınızı almasın.
Yo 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 yo. Babacığım şaşırma. Ana ev sahibine alaman oyunu oynadı.
Ah, sizi git yürü lan.
Ya.
Yürü çabuk, üstünü giy.
Gidiyorum. Ben.
Yürü namussuz.
Ay.
Kız gel bakayım buraya. Gel, gel, gel kaçma. Almanya'da nasıl ceza verirler çocuklara? Sana bir ceza vereceğim ki. Gel bakayım. Yat dizime. Yat. Hadi bakalım, ceza bitti. Kalk.
Yok bitmek, çok yap ceza.
Öyle mi? Al, al.